iki yüz kırk bir bin bakiyemiz var. dokuz tane iş gelmiş. Sığınak. Yavaştan kalma gizli bir yer var falan filan. Kabul edeyim. Siz zaten okursunuz arkadaşlar. Yeni bir yer satın alacağım büyük ihtimalle ama bu bölümlerde almayı düşünmüyorum. Çok işimiz var. Özel bir görev bu. Ya da geliri fazla. Bilemedim. E, e, evimize girelim. Selamünaleyküm. Burada iş yok. Burada işimiz yok. Burada zaten kapı. Şurada işimiz var mı? Yok. Ha, bir, bir şuradan. İşimiz şurası. Bunun hamam böceği yok değil mi? Çünkü bayağı zaman alıyor hamam böcekleri. Bunu da hızlıca satıyoruz. Ne var ne yok sat. Çok iyi yerler var. Bütün bunu yapınca bitecek. Sonra üç yüz altmış altı dolar veriyor. Sonra yedi yüz dolar oldu. Sonra yedi yüz otuz yedi dolar diyor. Bakın bunu ne diyecek? bin dolar oldu. Yeter de artar bile ya. Hepsi başına koy. bin dört yüz oldu. Süper. Garaj lafa diyor. Tamamdır. Tamam, bunu da sattı, güzel. Zaten satılıyormuş ya. Tamam, şu yerleri ben bir temizleyeyim. Priz takma var mı? Priz takma yok. Şimdi şurayı bir temizleyeyim. Bu temizlenmiyor mu ya? İlginç.
Kiri temizleme demek ki orası duvarın rengiymiş. Ben orası kirli zannettim. Şunu temizle. Zaten bitiyor büyük ihtimalle. doksan oldu. Şunu temizle. Örümcek ağlarını doksan altı diyor. Search. Aynen. Bu ev fa-, farklı mı? Burası farklıymış. doksan sekiz diyor ya. Ben neyi temizlemedim? En kötü şunu temizlemedim. Allah Allah. Ben neyi temizlemedim ya? Bana söylese ısıyak. Şunu bir sat. Rafı kaldıran mı? Aa, bizi u-, uyardı. Bunu satamıyoruz. İyi, en azından bize söylüyor. Hırsızı simülatör oynamıyoruz. Güzel bir laf sokmaydı. Şunu yakalım. Ne bileyim sattığımızı zannettim. Kiri temizle. Suyu temizle. Böyle bir, bir yer kirli kalıyor sanki. Abi bir de boyayacağız. Oho, işimiz çok.
Garaj lafı sat diyor yani. Sonra bize uyanmadım. E, en azından buradaki tüm görevini yapayım da arkadaşlar. Şey demeyeyim sonra. Bu. Eşyayı kaldır. Kapalı koy. En azından söylemesi güzel oldu. Yeni bir şey geldi. Ulan çok ses yaptı ya. Şurayı bir temizle. Güzel güzel. Buradan işimize başlayalım arkadaşlar. Hem geliştirmelerden de bakalım. Yüzeyli daha hızlı temizlik. Çok önemli. Yüzeyli daha montaj önemli. Sonra bir geliştirme yapalım. Acaba buna bitince yenilenecek mi? Merak ediyorum. Görevler. Fayans. Tamam aldık. Gri diyor. Ben niye bunu alıyorum? Ben şimdi bunu bir koymayayım. Tuvalet. En ucuzundan hallet. Şöyle yerleştir ve birleştir. En azından bunu yapalım da görevin çoğu tamamlamış olur. Lavabo istiyor. Lavabo. Güzel bir lavabo. Şöyle koy. Birleştir. Tabii ki hep aynı şey yapıyor arkadaşlar ama mesela duşakabini ilk defa yaptık. Bir tane zaman ilerledikçe yeni şeyler de yapacağız. Onun için beni takipte kalmayı da unutmayın. Şunu takalım. Şunu bantlayalım. Şunu bantla. Tamamdır. Şunu bir yapalım. Duşakabinden şunu almayalım. Şunu bir satın al. Nereye koyacağız ki?
Ha, şuraya koyacağız, tamamdır. Şundan bir tane al. Şuraya işte. Ha, video sök diyor. Oho. Ben söktüğümü zannettim. Ya söküğü olmuş bir kere. Şuradan hızlıca şundan al sat. Şimdi bunu on dakika uğraşacağız. Şimdi şuraya taktık. İşimizin çoğunu en azından halletmiş olalım. Para bize versinler. Bunu çünkü almazsak olmaz. Ya bu kadar uğraştırmak acaba gerekli miydi? Onu düşünüyorum. Sonuçta bu simulasyon oyunu. O kadar emek harcamadan da ilerleme olmaz diye düşünüyorum. Daha çok iş yapıyoruz ya. Daha, daha üçte geçmedik. Daha yeni üçte geçtik. Bir bantla. Sonra bir vidala. Sonra soktuk mu bitti. Bakın başka ne gerekli? Suya koy. Şunu al. Suya koy. Çok para harcatıyor bize. Suya koy. bir, iki, üç, dört. Şu görevi anlayamadım. Fayansları döşe, gri, kare, seramik. Bunu anlamadığım için yapmayacağım. Bunu temizleyeceğiz önce bir temizle. Hızlıca temizle temizle. Şu an on sekiz bin T L mi dolar mı? Ondan böyle T L ayarladım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu boyayacağız. Şimdi birazcık bekleme süresi geldi arkadaşlar. Şurasını hızlıca bir halledelim.
Bu işi artık arkadaşlar. Şöyle bir temizle. Yatak al falan diyor. Kaç tane yatak? İki tane yatak diyor. Şuradan bir taptan bakalım. Birden fazla al. Koy. Yine yerine şunu kullandıracağım onu şuraya. Şunu şuraya koyacağım. Aynen. Üç laf. Birden fazla satın al. Bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Hallettik. Burayı aç. Para durumda aktif olmadı. Çünkü daha burada çok iş yapacağız. Burada boyama işi var. Okey. Boyama işini hallettim arkadaşlar hızlıca. Bakın nereden başlayalım? Şuradan başlayalım.
Evet arkadaşlar, boyamayı yaptık. Şimdi geriye kalan bir tane şunu alacağız. Şuraya koyduk. altı tane bundan alacağız. Bir fazla al. üç, dört, beş. Başka dört tane bundan alacağız. Bir de fazla al diyeceğim. bir, iki, üç, dört. Başka bundan birden fazla al diyeceğim. bir, iki. Sonra birden fazla al diyeceğim. bir, iki. Şundan birden fazla al diyeceğim. bir, iki. Makarna bir defa satın al diyeceğim. bir, iki, üç, dört. Bundan da bir defa satın al diyeceğim. Her şeyi de bana yaptırdı ha. dört. Al sana dört tane. Fıstık ezmesi. Erzak mı? iki, üç, dört, beş. Fazla mı aldık? iki tane bundan. bir, iki. iki tane konserve et. bir, iki. Bir tane bundan. Hatta iki taneymiş. Bir tane de kasa. Koy. Bitti. Ya burada işimiz var mı? Çok var. Bir de boyayacağız bu yerde. Boyayacağımızı unutmuştum. Yani görmüşüm. Ben bu yeri boyayayım arkadaşlar. Uzunca. Hızlıca zaten bunu geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, bu işi de hallettik. Şimdi ıvır zıvır alma. Bir tane bunu satın al. Bunu monte falan demez inşallah. Demedi. Bir tane bunu alacağız. Başka bir tane bunu alacağız. Bir tane bunu alacağız. Bir tane bunu alacağız. Bir tane bunu alacağız. İki tane bunu alacağız sandalye. Al. Hızlıca koymadan bu alana bu kadar eşya anlam vermiyor. İki tane de bundan. Bir, iki. Şimdi temizlemedim. Sipariş tamamı diyeceğim. doksan iki hazır. Versin parayı. Bir bakalım tarayıcı ev alabiliyoruz mu? O ev alabiliyoruz. beş yüz bin. Uzay sümü bir milyon. Şu an bizim iki yüz bin T L'miz var. Bizim en fazla alacağımız bu ev. Gerek var mı? Almıyorum. Bence bir tık üstü iki yüz doksan binlik alabiliriz. Bir üç yüz bin T L para çıkartıp arkadaşlar alaylara bakacağız arkadaşlar.